Getir Nasılsınız, iyisiniz gençler? Allah sizi bağışlasın. Aleyküm selam.
Birine ver, birine verme abi. Birine ver, birine verme. Yok, çekin. Ben de vereceğim ya. Abi sen abi konuşma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Cami öğrencilerimizin Kur'an-ı Kerim ihtiyaçları için hayırseverlerle görüşmüştük. Hayırseverler Allah razı olsun cami cemaatimizden Umut Kervanı Derneği'ne başvurarak, vakfına başvurarak onların aracılığıyla bize Kur'an-ı Kerim öğrencilerimize hediye ettiler. Allah kendilerinden razı olsun. Allahu Teala hayırlarını kabul etsin. Çalışmalarının devamını diliyoruz.
Amin.
Allah razı olsun Sayın Hocam.
Allah razı olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Allah sizin hakkınızı kabul etsin.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Selamun Aleyküm gençler. Nasılsınız? İyiyiz. Teşekkürler. Allah razı olsun. Nasılsınız? İyisiniz?
Selamünaleyküm abi.
Allah sizi bağışlasın.
Yatıyor musun? Kur'an bülbülleri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Bir tane daha. Tamam.
Abi ya.
Mübarek Ramazan ayı içerisindeyiz. Şu anda o güzel atmosferi idrak ediyoruz. Tüm coşkusuyla, tüm heyecanıyla. Umut Kervanı Diyarbakır olarak bizler bir taraftan mağdur, muhtaç aileleri sevindirmek adına bir çalışmanın içerisinde bulunurken, öte taraftan camilerimizde, mescitlerimizde Kur'an bülbüllerinin seslerinin daha fazla çıkması ve sayılarının daha fazla artabilmesi için güzel bir etkinliğe imza atmak istedik. Bu münasebetle Umut Kervanı olarak camilerde Kur'an'a yeni geçen Kur'an bülbüllerine bir etkinlik, bir faaliyetin içerisinde bulunmak istedik. Ben özellikle bu etkinliğe, bu faaliyete, bu çalışmaya katkı sunan tüm hayırseverlere, bağışçılara bir kez daha teşekkür ediyorum. Hasaten Şahin Çınar abimize başta olmak üzere Hacı Vedat, Ertan hocamız ve bunun gibi bize bağışta bulunan tüm hayırseverlere çok çok teşekkür ediyorum. Rabbim onları Kur'an'la yaşayan, Kur'an'la haşreden bir hayat onlara kendilerine lütfetsin. Bizim neslimizdir, Kur'an neslidir. Dolayısıyla bunu bu Ramazan ayında da anlamlı görüyoruz. Bu sebeple böyle bir etkinliğin içerisine girmek istedik. Allah razı olsun, emeği geçen, katkı sunan bütün hayırseverlerden, üye ve gönüllerimizden teşekkür ediyorum. Selamun aleyküm, Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Bize dua etmeyi unutmayın ha. Sizler geleceğin neslisiniz ha, tamam mı? Allah sizi Kur'an neslinden etsin inşallah. Hadi Allah'a emanet olun.
Her birer bir tane dışarıda öğrenci bulun.